Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün akşam video çektik. Evet. Çok uzun olmayacak yani. Akşam çekiyoruz. Niye derseniz çekecek zaman bulamadık bu sefer. Vallahi ya. Evet arkadaşlar, bakın yeni odaya yerleştik artık burası. No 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 no. Bu arada like tuşunu parçalamayı, beğenme tuşunu parçalamayı ve abone olup like atmayı, beğenmeyi tuşunu atmayı unutmayın. Dedim değil mi? Demedim değil mi? Aynen dememiştim. Bir de benim altından benim like atıp abone olup beğenmeyi unutmayın gençler. Gençler, erkekler, bayanlar, kızlar, bebekler. Artık hangi yaşta istiyorsanız abone olup like atıp beğenmeyi tuşunu unutmayın. Onlar ücretsiz, bir kuruş bile almıyoruz. Bir kuruş bile almıyoruz. Eğer bu videoyu izliyorsanız ve benim okul arkadaşlarımdan biriyseniz çok şanslısınız. Eğer benim okul arkadaşlarımdan biriyseniz çok şanslısınız. Neden biliyor musunuz? Yarın okula kendimi, yarın okula paşayı, köpüşü ve farklı hiç görmediğiniz bir oyuncak getireceğim. Köpüş nerede sorarsanız. Aha, bu elbise kim? Yoksa Barbie mi geldi? Başka kim olabilir bu elbiseyle? O çok güzel olmuş elbisen. Aynen, aynen. Sağ olun, bu benim gelinlik elbisem. Çok güzel ya ama. Bakar mısınız? Şöyle bir görün. Harika, 10 puan. Yok. 5,5. 5,5 ya, 10. 10 numara. Çok da beğenmedim. Yani daha iyi elbise gördüm bunlardan. Neyse arkadaşlar. Like, abone ve beğenmeyi tuşlarını unutmayın. Videoda kısa diyecektik ama bayağı uzun oldu. Ne söylüyorum son defa. Like tuşu, abone ve beğenmeyi tuşu açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bip.